Şol cennetin ırmakları akar Allah deyu deyu. Çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyu deyu. Salınır tuba dalları, Kur'an okur hem dilleri. Cennet bağının gülleri kokar Allah deyu deyu.
Kimi yiyip kimi içer, hep melekler rahmet saçar. İdris Nebi hulle biçer, diker Allah deyu deyu. Altındandır direkleri, gümüştendir yaprakları, uzandıkça budakları, biter Allah deyu deyu.
Aydan ağrıdır yüzleri, miski amberdir sözleri. Cennette huri kızları gezer Allah deyu deyu. Hakka aşık olan kişi, akar gözlerinin yaşı. Pür nur olur içi dışı, söyler Allah deyu deyu.
Ne dilersen Hak'tan dile, kılavuzla gir bu yola. Bülbül aşık olmuş güle, öter Allah deyu deyu. Açıldı gökler kapısı, rahmetle doldu hepsi. Sekiz cennetin kapısı, açar Allah deyu deyu.
Rıdvan durur kapı açan, İdris durur hulle biçen, Kevser şarabını içen, konar Allah deyu deyu. Miskin Yunus var yarına, konma bugün yarına, yarın Hakk'ın divanına, varam Allah deyu deyu.
Biz dünyadan gider olduk, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Ecel büke belimizi, söyletmeye dilimizi. Hasta iken halimizi soranlara selam olsun.
Tenim ortaya açıla yakasız gömlek biçile. Bizi bir arı vecd ile yuyanlara selam olsun. Gider olduk dostumuza, eremedik kastımıza. Namaz için üstümüze duranlara selam olsun.
Aşık oldur Hakk'ı seve, Hak derdine kıla deva, bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Miskin Yunus söyler sözü, kan yaşıyla doldu gözü, bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun.